Evet arkadaşlar, iki bin yirmi iki M S Ü Biyoloji soru çözümüne devam ediyoruz. Şu anki konumuz canlılar sınıflandırmasıdır arkadaşlar. Örneğimiz virüslerdir. Yine virüslerden şaşmayan ama farklı tarzda sorulmuş, aslında aynı soru ama farklı tarzda sorulmuş bir virüsün canlı olup olmadığı ile alakalı bir sorudur arkadaşlar. Virüslerin özelliklerinde hangileri günümüzde kabul edilen hücre teorisinin kriterleri ile uyum gösterir? Arkadaşlar, canlıların en küçük birimi hücredir. Hücre teorisi zaten canlı ile alakalı bir şeydir. Zaten biz virüse ne, ne diyorduk? Bazı özellikleri canlı, bazı özellikleri cansız diyorduk. İşte bu soru canlı dememiş de hücre teorisi olarak canlıyı kastetmiş. Okuyalım. Yani bize burada canlılık belirtisi gösteren şey şıkları işaretleyeceğiz. Maalesef Ö S Y M telif, telif atacağı için soruyu gösteremiyorum. Telefondan okuyorum. Enerji üretim ve tüketim mekanizmalarının bulunmaması ca-, canlılık bir alakası yoktur arkadaşlar. Canlı hücrenin enerji üretim ve tüketim mekanizmaları bulun-, bulunur arkadaşlar. Bir hücre enerji üretmeden, bir tüketim mekanizması olmadan nasıl yaşayacak? Birinci öncülümüz yanlıştır. Yani canlılık gibi alakası yoktur. Uygun ortamda çoğalabilme tabii ki de vardır arkadaşlar. Hatta biz kültür ortamı falan diyoruz. Ee, alakası yok da onu düşünebilirsiniz. Uygun ortamda çoğalabilirler. Hem çoğalmak da can, canlılara ait bir şeydir. Uygun ortamda tabii çoğalır. Kalıtsal maddeye sahip olmaları, bu da canlıya aittir arkadaşlar. Kalıtsal bilgi olmayacak, kalıtsal madde olmayacaksa niye canlı olsun ki o zaman? Yani kalıtsal madde de canlıya ait özelliklerden biridir. Cevabımız iki ve üçtür. Şu an bununla alakalı mı bilmiyorum ama canlının ortak özelliklerine değinmek istiyorum. Canlının ortak özelliklerinin genel anlamda detayına girmiyorum. Hücresel yapı, metabolizma, homeostazi, beslenme, solunum, sindirim, boşaltım, dolaşım, büyüme ve gelişme, üreme, hareket, çevresel uyarılara tepki ve ölüm. Bunlar canlıların ortak özellikleri arkadaşlar. Belki ileride işinize yarayabilir veya denemelerde işinize yarayabilir diye hem sayfa doldurmak amacıyla yazdım, hem de işinize yarar belki dediğim gibi.